Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hemen size gösteriyorum. altı saat kırk dört dakika kaldı. Arada bir yetmiş beş puanlık fark var. Biz bu farkı garantiye almak için ne yapacağız? Mağazadan hemen marketten üç x puan alacağız bir saat boyunca. Şuradan iki x kısmına gelip üç x puanı aldık. Oyunlara gireceğiz. Liderliği garantileyeceğiz. Birkaç gün sonra da ne yapacağız abi? Etkinlik kasacağız. Şimdi başlayalım bakalım. Siz de like, yorum, abonelik atarsanız sevinirim. Enerji içeceği kullanalım. Aynen.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Şunları hemen kapatalım.
Ve maç başladı. İyi vurursa gol olur.
Evet, ilk golü biraz bala attık.
Ve işte ilk gol.
Şöyle parmaklarımızı ısındıralım.
Rakibini şaşırtarak ve gol!
Bu sefer yumruklattık hocam.
Alttan gol amaçlıyor.
Au!
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Bizde oldu. Bize de oldu.
Yerden gol arıyor.
Şimdi zıplayarak bir tane çaktık mı sana?
Mükemmel bir gol.
Öğren de geli yapamadım.
İyi vurdu.
Oğlum öğren de geli yaparken gol yiyordum az daha.
Şansını üst taraftan deniyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen durum üç iki.
Au!
Çok zevkli bir maç oluyor.
Neyse. Odaklanacağız şimdi. Oyundan düşmüşüz sansın.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hocam al sana bir. Aa, yemedi.
Allah'ım bu nasıl savunma? Üstten gol peşinde.
Güzel.
Bu gole şapka çıkar.
Şuradan bir susu çakalım hocam.
Oyuncu buz kes. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
Eyvallah eyvallah.
Ve son kırk beş... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Aa, bak şimdi bunu yemeyecektik.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Rakibinin altından gol peşinde. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Kalesini gole kapadı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Rakibi sahasına bekliyor. Acaba oyuncular son süper güçlerini...
Of güzel.
Süper bir gol.
Şimdi ama bizim de güçleri açmamız lazım.
Ters yön özel gücü geldi.
Bak şimdi.
Direkt. Kafayla şut çıkardı.
Oo, ters yöndeyken çat çat.
İşte gol. İşte gol. İyi vurdu. Ve gol.
Şimdi sen şunu bir al kardeşim.
Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak?
yedi, altı.
Kalede çok büyük top.
Aynen kanki, görürsem söylerim.
Gözler artık hakemde.
Geçmiş olsun.
doksan saniye sona erdi. Flerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
İkinci maçımızdayız.
Ve karşılaşma başladı.
Baba rakipler gelmeye başladı yavaştan.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden sert vuruş. Çok hızlı bir gol.
<laughs> Güzel.
Güzel şut.
Bedavacılığımızı konuşturabildik. Şimdi ikinciyi yapalım derken ikinciyi biz yedik.
Ağları deldi. Yukarıdan gol peşinde. Şansını kafayla denedi.
Şimdi hocam.
Yerden bir şut.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Rakibinin altından gol peşinde. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor.
Şu anda çok odaklandım.
Sürekli doksanı görüyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Mutladık ha.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topu yavaşça yuvarlıyor. Her top ellerinde.
Bak şimdi bunu yemeyecektik.
Skor üç bir.
Bunu yemeyecektik.
Ceza sahasına doğru.
Güzel.
Allah'ım gol!
Daha maçın yarısındayız hocam.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Güçlerimiz de daha çok.
İyi vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Oturmadı.
Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Güzel.
O nasıl bir şut?
Şimdi şöyle psikolojik baskı yapalım.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı.
Güçlerimizi de açalım.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Şimdi o gir girmez dedim lan.
Maç şimdi dört üç.
Direğe çarpar dedim.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Of of.
Vurdu ve gol!
Maçın kırılma anıydı.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
beş üç olabilecekken dört dört oldu.
Süper kurtarış.
Of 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 of.
Topu doksana astı. Güzel şut.
Bu eleman güç kullanmayacak gibi geldi bana.
Allah ne verdiyse sana mükemmel bir gol.
Güzel. Şimdi maçı da bıraktı şampiyon.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Ceza sahasına doğru.
Dans ediyoruz.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Yedi hocam o kartı.
Hakem sarı kart gösterdi. Gol gol, buz gibi bir gol.
<clears throat> Şimdi gelip gelip üstten atacaksın ha.
Bu maçın sonucu lig sıralamasını değiştirebilecek mi?
Bak bak.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Allah'ım gol!
Sessiz ol.
Golü üstten arıyor.
Bendesin.
Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Top neredeyse tribünlere gitti. Rakibinin altından gol peşinde. Ağları deldi.
Kardeş ne oldu?
Havadan vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Artık kalan son skor üç iki.
Var ya sabit durarak.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Madem sen sabit duruyorsun.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Yerden yuvarladı. Top ağlarda ve gol.
Ulan.
Güçler engellendi.
Ben zaten kullanmıyorum ki.
Şimdi ne olacak? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafayla şut çıkardı. Maç şimdi dört üç. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Allah'ım gol!
Hadi bakayım. iki iki.
Süper güçler hala var.
yirmi iki saniye.
Buz kesti. Buzlama buzu kırdı.
Attık hocam. Mecburduk. üç elması verdik. Umarım buna değer.
Kafasını büyüttü. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Hadi bunu da kullanalım. Döve döve.
Çok kritik saniyeler başladı. Direkt. Top kendi ağlarında.
Son saniyeler.
<laughs>
Ters yönle bu gole şapka çıkar.
Al sana ters yön.
Üstten gol peşinde. Hakem son düdüğü çaldı.
Güzel.
Üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Boyutu büyük hocam.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Maç golle başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Güzel.
Bu gole şapka çıkar.
Şu anda çok gıcık oldum buna.
Topu yavaşça yuvarlıyor. İyi vurdu. Ayak hareket vurdu ve gol.
Güzel vurduk kaçtık hocam.
İyi vurursa gol olur. Kalesini mükemmel savunuyor. Şanssız direkten sekiyor. Ayağının içiyle vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Yerden bir şut. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Güzel, baskımızı üstünde hissettirmemiz lazım.
Lig sıralamasında kaderi belirleyecek bir maç. Maçı yarıladık.
Hocam ikinci ile aramda doksan puan fark var.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Güzel şut. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yerden yuvarladı.
Güzel.
Mükemmel bir gol.
Öğrende gel çakalım. Şu güçleri de açalım.
Top fitili ateşlendi. Maç üç iki.
Sıkıntı yok.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Uyarı geliyor. İyi vurdu.
Şimdi.
Vücudunu siper ediyor adeta. Şansını üst taraftan deniyor.
Kaldı on yedi saniye.
Allah ne ver, bu gole şapka çıkar.
Ne oldu paşam, yemedi mi?
Bakalım son saniyelerde ne olacak?
Oha, tam emoji atıyordum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çivi gibi çaktı.
Ne oldu, ne oldu?
Golü üstten arıyor. Maçta son anlar. Bu dire ve maç bitti.
Güzel. Bu kırmızı ayakkabılı bir Gareth Bale.
Zorlu doksan saniye başladı. Kafasıyla vurdu. Sürekli doksanı görüyor.
Mükemmel.
Güzel çıkardı. Şansını üst taraf. O nasıl bir şut?
Hocam şu anda ee, çok fazla konuşamadım.
Yerden gol arıyor.
Güzel girer o.
Harika. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Hemen öğrende gel çakalım.
Üstten gol peşinde. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Alttan mı vursak? Üstten mi zorlasak?
Havadan vurdu. Maç şimdi iki bir.
Benim hatam.
Havadan vuruş. Bu gole şapka çıkar.
Bir tane daha be. Sayın onu da hocam.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Süper bir gol.
<laughs> Güzel.
Maç bol gollü başladı. Yerden gol peşinde.
Oo, zıpladık ama kurtardık.
Kalesinde devleşti. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Kanki sen saldır.
Top neredeyse tribünlere gitti. Bu fark kapanabilir.
Yetişemedik.
Direğe çarptı. Ceza sahası. Hayır, hayır.
Kurtaramadık. Boyumuz yetmiyor.
Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Birazcık daha ya kendimizi büyüteceğiz.
Kale direğini akıllıca kullandı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var.
Ay.
Ceza sahasına doğru. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
<laughs>
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Kanki be.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Zor be senin iş.
Şansını üst taraftan deniyor. Direkleri dövüyor. Maç bitmek üzere. Havadan vurdu. Kale duvarı gibi.
Şöyle yumuşatacağım.
Top geçirmiyor. Maç bitmek üzere. Çivi gibi çaktı. Maç sona erdi.
Güzel bir kanser. Cringe'lik yaptık şu an.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu. Cunun maçı başladı.
Hoş geldin Diego Costa.
Ve maç başladı. Kafayla şut çıkardı.
Güzel hocam.
Çok hızlı bir gol.
İlk golü attık.
Rakibinin altından gol peşinde.
Yapacağını biliyordum. Birazcık e, belli ediyor kendini.
Bir anda kayboldu. Golü üstten arıyor.
Büyük ihtimalle bu arkadaş kazanamayacak.
Kalesini şimdi güven altına aldı. Her top ellerinde eriyor.
Aga be, gider diye bekledim.
Üstten gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi.
Ama bu arkadaş bizim e, frekansımızda değil yani.
Listenin başlarında iyi oyuncularla mükemmel bir maç oluyor. Şanssız direkten sekiyor. Vurdu ve gol.
Bol şans kardeş.
Fark açıldı.
Senden bir cacık olmaz.
Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. İyi vurdu. Gol, gol, top.
Şöyle bir de gülücüğü basalım.
Maç basket maçına döndü.
Pes ediyor şu an.
Arda arda goller.
Aa, etmedi.
Yukarıdan gol peşinde. Fileleri havalandırdı.
<laughs> Şunu da atalım. Hala etmiyorsun ha.
Güzel şut. kırk beş saniyeyi doldurduk. Süper bir gol.
Gözlüğü de çakalım o zaman. Kanki artık etmiyor musun hala ya?
Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garanti. Allah'ım gol.
Öğren de gel aslanım.
Şansını üst taraftan deniyor. Üstten gol peşinde. Maçın son otuz saniyesi.
Biraz da dövelim, belki uslanır.
Gol, gol, gol.
Hala uslanmıyor ha.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ne oldu paşa?
Mükemmel bir gol. Sahada gerginlik çıktı. Top sürerek gol peşinde. Direkten döndü.
Yapar hocam, yapar.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Şu elemandan gol yemeden bitirirsek çok güzel olacak.
Yerden bir şut. Gol geldi. Gol geldi. Böyle kaçış mı olur?
Hele şükür.
Resmen oyunu yarıda bıraktı. İki oyuncuya da başarılar.
Oo, Fenerbahçe Galatasaray derbisi ha.
Ve zorlu mücadele başladı. Müthiş karşıladı. Direğe çarptı. İlk gol çok hızlı geldi.
<laughs> Pislik.
Yerden gol peşinde. Topun kontrolü tamamen onda. İnanılmaz bir gol.
Hemen şöyle bir susu çakalım.
Nefis. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Durum iki bir.
Evet.
Buna çok da yaklaşmamak lazım.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Yerden yuvarladı. Top, top direkten döndü. Kafa vuruşu geldi.
Sen al onu kanki.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Birazcık top sende kalsa daha güvenli olacak benim için.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Süper bir gol.
Öğren de gele.
Golü üstten arıyor.
O sihirli kelimeyi söylemeyecektin.
Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru.
Sinek geldi.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Gol!
Al sana öğren de gel lan.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maçta son düzlüğe girildi. Golü engelledi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? İyi vurursa gol olur. Top geçirmiyor. Harika savunma. Rakibinin altından gol. Bu kez kafayla gol geldi.
Güç kullanma vakti hocam.
Hakem yap. Buz savaşı. Buzu paramparça etti. Bu beraber tam doksana taktı.
Haha.
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Kanki istediğin kadar.
Bu şut gol olmalıydı.
İstediğin kadar.
Son saniyeler. Top kalenin oldukça uzağın. Hakem maçı bitirdi.
Atarsın atarsın sen. Süre bitti.